Sevgili takipçilerim, herkese merhaba. Bugün sizlere birçoğunuzun da yakinen bildiği bir meyvemiz hakkında bilgi vereceğim. Ee, gördüğünüz gibi bir alıç ağacının yanındayız. Alıç toplamaya geldik. Kırmızı alıç. Alıç ülkemizin birçok bölgesinde, özellikle İç Anadolu, Orta Anadolu bölgelerinde daha fazla olmak üzere yetişen yabani bir meyvemiz. Ee, kendisi çok lezzetli. Ee, çocukluğumuzun, her çocukluğumuzun e, hatırasında olan bu boynumuza da dizdiğimiz iplerle satılan bir meyve. Bilmeyen yoktur bunu genel olarak. Ee, belki yeni nesil çocuklar bilmez. Fakat bugün e, sizlere alıcın faydalarından bahsetmek istiyorum. Ben özellikle kırmızı renk olan alıçtan topluyorum. Çünkü kırmızı renk olan alıç beta karoten açısından çok zengin. Bu da hücre duvarlarını korumaya yardımcı, çok güçlü bir antioksidan özelliğini ortaya çıkarıyor kırmızı alıcın. Sarı alıç da şifalıdır. Fakat antioksidan özellik bakımından değil. Yine alıç yoğun C vitamini içerir. Bağışıklık sisteminin güçlenmesine de oldukça fayda sağlar. Fakat alıcın asıl en büyük özelliği kalp hastalıkları üzerindeki etkisidir. Özellikle kalp kaslarını güçlendirmeye çok şifalıdır değerli dostlar. Ee, yoğun enfeksiyon sonucu e, kalpte oluşmuş e, hasarları gidermede özellikle çok etkili olduğu klinik çalışmalar tarafından ispatlanmıştır. Yine kan basıncını düzenlemeye oldukça faydalıdır. Bu da e, tıbben e, ispatlanmış bir e, şeydir, e, etkisidir alıcın. Alıcın aynı zamanda idrar yolları enfeksiyonunu ve e, vücuda enerji verme üzerinde de etkileri oldukça fazladır. Ki alıç esasen kan basıncını düzenlediği için yüksek tansiyon hastalığına da çok faydalıdır değerli dostlar. Özellikle bu günümüzde salgın hastalıkta çok faydalı olacağını düşündüğüm bir meyve benim. Yani şöyle, bu kovid on dokuzun özellikle akciğerden sonra kalp üzerinde büyük hasarlar bıraktığı biliniyor. Kalpteki hasarları onaran en güçlü meyve bu. Çünkü kalp kaslarını geliştiriyor, kalp kaslarını güçlendiriyor. Özellikle yoğun enfeksiyon sonucu, hani bu iltihaplı romatizma yaşayan insanlarda kalp romatizması dediğimiz bir rahatsızlık çıkar arkadaşlar. Bu kalp kapakçıklarının çürümesine sebebiyet veren bir rahatsızlıktır. Özellikle onun bu rahatsızlık üzerindeki etkileri e, ispatlanmıştır. Size şöyle bir e, anımı da anlatmak istiyorum e, kırmızı alıçla ilgili. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan bir Türk profesör var.
Ee, ve bu profesörün de Amerika'da yaşayan bir başka Amerikalı profesör arkadaşı var. Bunlar bana bundan üç dört yıl öncesine kadar beş altı yıl boyunca her yıl alıç zamanı e, gelip benden alıç kurusu alırlardı. Yani toplu oldu, halde alırlardı. Ve sorardım ben ne yapıyorsunuz diye sorduğumda ilk zamanlarda e, bununla biz e, Amerika'da ilaç yapıyoruz kalp için diye. Ve çalışmalarını da kendileri yürütüyorlardı e, o şeyin, projenin. Daha sonra öğrendim ki o ilacı da zaten yapmışlar e, kalp için, kalp kaslarını güçlendirmek için. Kendisi e, onu e, aldığında benden aynı zamanda aynı miktarda da, yani atıyorum yüz kilo alıç kurusu aldıysa yüz kilo da tatlı toz biber alırdı ve bunu e, aynı zamanda kaynatarak suyu içeceğiniz zaman biberle birlikte için derdi. Tahmin ediyorum o kırmızı biberdeki yoğun e, beta karoteninden ve A vitamininden faydalanmak için. Yani alıçtaki beta karotene ne takviye olarak düşünüyordu. Onun tarifini daha sonra vereceğim. Ben e, bugün bu alıçları toplayacağız. Biz de e, sirke ve marmelat yapacağız kendimize değerli dostlar. Ee, özellikle marmelatını çok severim. Yani çok faydalıdır. Sizler de yiyin mutlaka. Ee, bu kırmızı alıç ile kurulacak bir e, sirke tarifini de ileriki videolarımda paylaşacağım sizlerle. Fakat bilinen e, alıç sirkesi olmayacak bu. Bu tamamen e, günümüzdeki salgın hastalığın e, bırakmış olduğu hasarlara gidermeye yönelik farklı bir alıç sirkesi kuracağız. Çünkü içine başka şeyler de ilave edeceğim ben. Aynı zamanda immün sistemini de güçlendirmek için e, kuracağımız bir sirke olacak değerli dostlar. Onu e, birkaç güne kadar Allah izin verirse, Allah ömür verirse çekeceğim. E, söylemiş olduğum gibi alıç bu şekilde e, değerli dostlar. Yani e, yıllardır kalp üzerindeki etkileri biliniyor. Ha, alıcın cilde de çok faydaları var. Yani A vitamini içermesi, C vitamini içermesi, beta karoten içermesi e, cilt sağlığı için de e, <coughs> çok e, faydalı. E, alıçtan her türlü faydalanabilir. Yani alıcı yemenin bir de yaşı yok değerli dostlar. Herkes yiyebilir. Alıcın dediğim gibi birçok versiyonu yapılabilir. E, şu anda pazarlarda da bildiğim kadarıyla satılıyor. Yani Ankara, İstanbul, İzmir gibi büyük şehirdeki arkadaşlar hani e, bulamıyoruz falan derlerse orada satılıyor. E, arkadaşlar alıp yani aynı kuşburnu marmelatı yapmış gibi marmelatını mutlaka yapın. Şeker koymadan kendi tadıyla zaten şey yapıyor, yeniliyor. Sadece koruyucu olması amacıyla içerisine biraz elma rendeleyin. E, o şekilde yapın marmelatınızı. Çok faydalı, çok lezzetli, çok şifalıdır. Çocuklarınız da mutlaka severek yiyecektir. Yani ben o marmelatı yemem diyen çocuğun annesinden şüphelenirim. Yapamamış demektir. Yani <laughs> aldığı üründen şüphelenirim. Başka türlü yememesi mümkün değil çünkü. E, alıç marmelatını. Böyle e, toplaması da kolaydır e, değerli dostlar. Çok şifalı, çok faydalı bir meyvede. Kısaca sadece bazı özelliklerini belirtmek istedim. Yani ana özelliklerini. Alıcın birçok daha faydası da var. E, fakat ben özellikle ana e, konusu üzerinde e, durmak istedim. E, dediğim gibi e, alıç bu şekilde. E, bu özel kuracağımız alıç e, sirkesini de paylaşacağım. Videoyu yine her zamanki gibi <clears throat> sonuna kadar dinleyip Ee, başkalarının da faydalanmasına yardımcı olmak için kendi sosyal medya ağlarınızda da paylaştığınız için hepinize ayrıca teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Bir başka videoda Allah'ın izniyle görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler. Hoşça kalın.